Evet çocuklar, ee, yine merhabalar. Şimdi de az önce bir önceki dersimizde konu anlatımımızı yapmıştık. Şimdi de soru çözümümüze devam edeceğiz. Soru çözümünü yapacağız anlattığımız kısımla ilgili. Evet, konu anlatımımızda ee, bizim eşitsizlikler kavramlarımızdan dört tane sembolümüz vardı. Bunları kullanarak konumuzu anlatmıştık. Ve burada büyüktür, küçüktür, küçük eşit veya büyük eşit kavramlarından bahsetmiştik. Şimdi onlara ait örnekler çözeceğiz. Sorularımıza bakacağız. İlk örneğimizle başlayalım. Bu kavramları tanıtmaya yönelik tabii ki bir çözümlerimiz olacak. Bu kavramlara ilişkin olacak. Şimdi hemen ilk örneğimiz olarak bir sayının, bir sayının üç katı eksi yediden eksi yediden küçük olan sayılar. Küçük olan sayılar. Bu sayıların aralığını bulmamızı isteyecek. Bakın biz konuyu anlatırken demiştik ki size söylenen cümleden eşitsizlik kurmamızı isteyebilir ya da eşitsizliği verip o eşitsizliğe ait bir cümle de isteyebilir. Bunları sunabilir. Biz tabii ki buradan ilk olarak söyleyeceğimiz durum şu. Ee, bazen cebirsel ifade de oluşturmamız gerekebilir burada. Yani baktığımızda bilinmeyen olarak da bir cebirsel ifade oluşturup bu cebirsel ifadenin aralığını isteyebilir. Daha çok zaten bununla karşılaşacağız. iki bin on dokuz L G S'de çıkan e, sorumuz da aslında bir cebirsel ifade olarak bir aralık verilmişti. O aralıkta kullanarak çözmemizi istemişti. iki bin on sekizde de e, dediğim gibi yine oradaki eşitsizlik tablosu çok daha uzundu ve iki tane tablo olduğu için e, öğrencileri çok fazla zorlamıştı. O yüzden basit cümleleri e, hafife almadan şunu söyleyelim. Cebirsel ifade ne olursa olsun sırasıyla okuduğumuz sırayla oluşturarak bir aralık yazalım. Ve bu aralığı daha sonra bu aralığı çözümünü yapacağız. Yani ilk başta şimdi biz sadece cebirsel ifade olarak ya da herhangi bir eşitsizlik olarak aralıkta bırakacağız ama sonraki aşamamızda eşitsizliklerin sayı doğrusunda gösterip e, eşitsizlikleri <clears throat> aynı zamanda o denklem halinde ya da cebirsel ifade halindeki eşitsizliklerin çözümünü yapacağız. Şimdi bir sayının üç katı eksi yediden küçük olan sayılar. Evet, şimdi bir sayının üç katı eksi yediden küçük olan sayılar diyelim. <clears throat> Bunun eşitsizliği için nasıl söyleyeceğiz? Bakın, bir sayı düşünmemiz gerekiyor. Burada sayı olarak yine sayımız x olsun. X olsun. Bu x sayısının üç katını düşüneceğiz.
üç x, üç x, üç katı yani eksi yediden küçük olan sayılar. Eksi yediden küçük olması demek için küçüktür işaretimiz ve eksi yedi olarak yazdık. İşte karşımızda bu eşitsizlik oluştu. Yani bir sayının üç katı eksi yediden küçükmüş. Buradaki aralıktan üç x'in aralığına bakmamız gerekebilir. Eksi yediden küçük olduğunu söyleriz ve bu şekilde e, eşitsizliğimizi oluşturmuş oluruz. Hemen bir başka örneğe geçelim. Örnek olarak beş katının beş katının üç eksi beş katının üç eksi eksi on üçe eşit veya büyük olan sayılar. Büyük olan sayılar. Bakın beş katının üç eksiği eksi on üçe eşit veya büyük olan sayılar dedik. Yine bir cebirsel ifade oluşturmamız gerekecek. Bir aralık yazmamız gerekecek. Bunu yazmak için tabii ki önce bir bilinmeyenimizi belirlememiz lazım. Mesela sayımız ne olsun? Bu sayıyı bilmiyoruz sonuçta. Sayı A olsun. A sayısını inceleyeceğiz. A sayısı beş katının üç eksiği eksi on üçe eşit veya büyük olan sayılar diyor. beş katı yani beş A üç eksiği eksi üç eksi on üçe eşit veya büyük olan sayılar. Eksi on üçe eşit veya büyük olması demek. Demek ki büyük eşittir işaretimizi kullanacağız ve eksi on üç diye yine sayımızı buradan oluşturmuş, oluşturmuş olacağız. Eşitsizliğimizi oluşturduk bu şekilde. Yine baktığımızda beş a eksi üç bir cebirsel ifadedir. Bunun ilerleyen zamanlarda çözümünü de yapacağız tabii ki. Yani denklem çözel mantığıyla burada eşitsizliği iyi bir şekilde kullanarak çözümümüzü yapacağız. Yine burada hemen bir cümle oluşturalım. Bir başka örneğimize geçelim. Bir diğer örneğimizi de şöyle söyleyelim. Bakın cümle çok fazla değişebilir. Bu cümlenin uzatılabilir. Bu cümlelerin e, arasındaki bir bağlaç bile cümleyi değiştirecektir. yedi katının beş eksiği ile üç katının üç katının iki fazlası üç katının iki fazlasının toplamı iki fazlasının toplamı En fazla, bakın cümle çok değişiyor. En fazla eksi üç olan sayılar, sayı nedir diyebiliriz ya da sayılar, sayı da diyebiliriz. Bu şekilde de bırakabiliriz. Bakın yedi katının beş eksi ile üç katının iki fazlasının toplamı en fazla eksi üç olan sayı. Cümle çok uzadı ve karışık bir hale gitti. Şimdi bu cümleyi yazdığımızda bunun çözümünü yazarken ya da işlemi yaparken, eşitsizliği oluştururken dikkat etmeniz gereken nokta şu. Asıl zaten L G S sorularının mantığı da bu. Bütün olarak değil, parça olarak okumanız gerekiyor. Cümle cümle ya da kelime kelime hareket edersek rahatlıkla eşitsizliği oluşturabiliriz. yedi katının beş eksiği diyor. Önce bir sayı varmış. Bu sayıyı bilmiyoruz. Bu sayıya yine bir isim verelim. Sayı K olsun. K sayısını burada bu eşitsizlikte kullanalım. yedi katının beş eksiği. yedi K eksi beş ile üç katının iki fazlasının toplamı diyor. Önce üç katının iki fazlasını bir oluşturalım. üç K artı iki. Bunları oluşturduk. Sonra bunların toplamından bahsediyor. yedi K eksi beş artı üç K artı iki. Bakın bu ikisinin toplamı en fazla eksi üç olan sayı. Şimdi <clears throat> burada en fazla eksi üç oluyorsa eksi üçten küçük de olabilir. Yani biz o zaman nasıl söyleyeceğiz? Eksi üçe eşit veya küçük diye bir ifade oluşturmamız gerekecek. Bakın işte burada yazdığımız e, denk, hem cebirsel ifade olarak hem de eşitsizlik olarak söylediğimiz durum budur. Ve bu cümlenin dediğim gibi daha da karışık hallerini de karşımıza çıkaracağız. İlk dikkat etmemiz gereken nokta ise cümlede nasıl söylendiği ve bunu en son nasıl eşitsizliğe dönüştürdüğümüz. En fazla, en az kavramları çok önemli. En fazla dediği zaman demek ki o sayıya eşit veya o sayıdan küçük olacak. En fazla o sayı değerini alabilir olacak. En az derse de bu sefer o sayıya eşit veya o sayıdan büyük değer olarak bahsedeceğiz. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten kafa karıştırırsa burada kafanızı karıştıracak cümle içerisinde en fazla veya en az kavramları olacaktır. Bir diğer sorumuz olarak tabii ki biz sekizinci sınıfta rasyonel denklemlerimizi, rasyonel denklem çözümü de yaptık. Bunları da vererek bir eşitsizlik oluşturmamızı isteyebilir. Tıpkı şunda olduğu gibi üçte ikisi, üçte ikisi ile e, beş katının toplamı, beş katının toplamı <clears throat> Eksi yediden büyük, eksi üçten küçük sayıların eşitsizliğini yazınız. Bakın çocuklar, şimdi burada yine bir cebirsel ifade oluşturmamız gerekecek. üçte ikisi ile beş katının toplamı eksi yediden büyük, eksi üçten küçük sayıların eşitsizliğini yazın diye bir ifade söylemiş. üçte ikisi. Şimdi sayıyı biliyor muyuz? Sayımız bilinmiyor. Yine sayımıza x diyelim. Sayımız x olsun. Bu x sayımızın üçte ikisi demek. Bir şeyin üçte ikisi üç parçaya bölüp iki tanesini almak demek. Yani iki bölü üç ile çarpmak demek aslında o sayıyı. O zaman iki x bölü üç olarak yazabiliriz üçte ikisini. üçte ikisi ile beş katının toplamı diyor. E beş katı da beş x olacak. Bu ikisini topladığımızda iki x bölü üç artı beş x. Bunların toplamı eksi yediden büyük olacak. Eksi yediden büyük olacak. Demek ki şu tarafa eksi yedimizi getirdik. Eksi üçten küçük olan, bakın şu tarafa da eksi üç sayımızı getirdik. İşte şu oluşturduğumuz durum, oluşturduğumuz ifade burada eşitsizliğimizi verdi. Bakın şu eşitsizlik, şu aralık biraz daha düzenlenebilir. Daha e, görünür bir şekilde durması için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela şu beş x'in altına yine payda eşitleyerek düzenleme yapabiliriz. Hem daha toplu durabilir. Son aşamada onu da yapalım. Çünkü bazen düzenlenmiş halinde de sorabiliyor. Paydamızı eşitleyerek, paydasının bir olduğunu biliyoruz zaten. üç ile genişleterek eşitlediğimizde yine şu tarafa eksi yedi olarak yazdık. iki x artı on beş x bölü üç küçüktür eksi üç dedik. Sonra bunu en son haline, bakın bu halde de verebilir şıklarda, şu halde de karşımıza çıkabilir. Ya da en son düzenlenmiş hali olarak söylersek eksi yedi, eksi yediden büyük olacak on yedi x bölü üç, on yedi x bölü üç, o da eksi üçten küçük olacak şekilde bir eşitsizlik oluşturduk. Karşımıza yani cevap olarak şunu da söyleyebiliriz ya da ilk halde verildiği kısmını da söyleyebiliriz. Bunlara dikkat ediyoruz. Bakın şöyle bir şey de söyleyeyim. L G S'de karşımıza çıkacak, tabii ki bu formatta çıkacak e, değil sorular ama bizim karşımıza cümlenin ne söylendiğini anlamayla ilgili. Yani bir eşitsizlik cümlesi verecektir ve onu anlamamız gerekebilir. İşte o yüzden yazdığımız cümle ya da söylediğimiz cümleye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eşitsizliğine de dikkat etmemiz gerekiyor çocuklar. Yine bir eşitsizlik e, oluşturalım. Bununla ilgili hemen bir örnek daha yapalım.
Baktığımızda yedide dördü ile yarısının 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 farkı eksi on beşe eşit veya büyük, eşit veya büyük, ee, eksi bire eşit veya küçük olan sayıların eşitsizliğini yazınız. Bakın yine karşımıza karşımıza biraz rasyonel cebirsel ifadeler oluşturmamızı istiyor ve bu rasyonel cebirsel ifadeleri eşitsizliğine oluşturmamızı istiyor. Bu cümleleri yazmamız ileride çözerken, yani eşitsizlik çözümünde çok fazla işimize yarayacak. Şimdi yine baktık buraya. yedide dördü ile yarısının farkı eksi on beş eşit veya büyük olması diyor. yedide dördü ne demekti? Söylemiştik. Önce sayımızı belirleyelim tabii ki. Sayı y olsun. Bu y sayımız. yedide dördü demek zaten dört bölü yedi ile çarpmak anlamındaydı. dört y bölü yedi dedik. Yarısının farkı. Şimdi sayımız neydi? Y'ydi. Yarısı demek y bölü iki. Şimdi bu ikisini bizden farkını istiyor tabii ki. yedide dördü ile yarısının farkı. Yani dört y bölü yedi eksi y bölü iki. Bu farkı bakın ne olacakmış aralık olarak? Eksi on beşe eşit veya büyük olacakmış. E o zaman şöyle büyük eşittir'i sayımıza çevirdiğimizde eksi on beşten bakın büyük veya eşit oldu. Şimdi eksi bire eşit veya küçük oldu. İşte yine bu şekilde düzenlemiş olduk. Burada yine şurayı düzenlememizi isteyebilir. Payda olarak bunu da e, yapmamızı isteyebilir. Biz sadece bu şekilde de bırakabiliriz çocuklar. En son halimiz budur. Burada yine dikkat edeceğiniz nokta bakın. Eşit veya büyük dedi. Eşit veya küçük olarak söyledi. Buna e, baktığımızda ilk bir de karşımıza çıkacak durum şudur. Bazen bazı eşitsizliklerde tuhaf bir durum oluşur. Mesela bir sayı hem eksi on beşten küçük olup hem de eksi birden büyük olamaz. Bu durumlarda o sayının aralığı tanımsız diyoruz. Tanımsız aralık olmuş oluyor. O tanımsız aralıktan bir sayı seçemeyiz. Yani şu y sayısı, sadece sayıyı şöyle de söyleyebilirdik. Ee, eksi on beşten küçük olacak bir sayı ya da eksi birden büyük olacak aynı anda. Bu sayıyı Böyle bir aralığımız yok zaten. Böyle bir aralık oluşturamayız. Bu sayılar için tanımsız aralıkta diyebiliyoruz. Biz şimdilik bu verilen cümlemize göre şöyle bir eşitsizlik oluşturduk. Buna çok dikkat ediyoruz zaten. Bu bizim için çok önemliydi. Şimdi de ne dedik? Bir eşitsizlik verip ona ait cümle oluşturalım. Bu çok önemli aslında. Verilen eşitsizliğe ait cümle oluşturmak. Çünkü zaten cümle kurarken hep bir sayının diye başlıyoruz ama bizim karşımıza sorularda problem olarak da çıkacağı için burada ilk dikkat etmeniz gereken daha farklı, uzun ya da içinde en fazla en az kavramları geçen durumlardan eşitsizlik oluşturabiliriz. Mesela şöyle bir x sayısını, bir x sayısının aralığını verelim bakalım. İşte üçe eşit veya büyük olsun. Sadece böyle bir ifadeden bahsedelim. Bakın bu eşitsizliğe ait cümle kurarken şöyle de söyleyebiliriz. Günlük hayattan örnekler verebiliriz. Çünkü zaten L G S'de çıkan sorular hep günlük hayattan olacaktır. Karşımıza bir yerle ya da günlük hayatın içerisinde yaşadığımız bir durumla ilgili olacaktır. Biz de bu eşitsizlikle ilgili öyle bir cümle kuralım. Mesela bir, bir kreşe, bir kreşe en az üç yaşında olan öğrenciler alınır. Bakın, bir kreşe en az üç yaşında olan öğrenciler alınır. Bu ifadenin eşitsizliğini oluşturduk zaten. Bu ifadenin eşitsizliği zaten yukarıda vermiştik. Şu eşitsizlikte. Bunu da hemen yanına yazalım tekrardan. Şöyle gösterelim. Bakın, bir kreşe en az üç yaşında olan öğrenciler alınır. Yani en az üç yaşında olacak ama üç yaşından büyük de olabilir. Bu cümle, yani bu eşitsizliğe göre böyle bir cümle oluşturduk. Cümleyi, eşitsizliği biraz daha farklılaştıralım ve farklı bir örnek kuralım burada. Hemen. Bu sefer iki yönlü bir aralık da koyabiliriz. Mesela bir K bilinmeyeni koyalım. Karşımıza böyle bir eşitsizlik çıktı. Bununla ilgili de cümle yazarken şöyle bir şey söyleyelim. Ee, on beş ile yirmi üç aralığında olması gerekiyormuş.
Bir sınava, bir sınava en az on beş yaşında, en fazla en fazla yirmi üç yaşında olanlar katılabilir. Bakın, on beşe eşit veya büyük olup yirmi üçe eşit veya küçük olmasını istedik. Burada da yine en az ve en fazla kavramlarımızla bu aralığı oluşturabiliriz. Bir sınava en az on beş yaşında, en fazla yirmi üç yaşında olanlar, yirmi üç yaşı da dahil, bakın en fazla yirmi üç, en az on beş dediği için böyle bir cümle kurabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz ifadede yine eşitsizlikler ve eşitsizliklerin yönleri. Buna çok önem veriyoruz çocuklar ve burada soru çözümümüzü bitiriyoruz. Ee, güzelce bu anlattıklarımızı tekrar etmenizi istiyoruz. Ayrıca eşitsizliklerin yazımı, eşitsizlikler kısmıyla ilgili açı yayınlarımızdaki kaynaklarımızda bu giriş kısmıyla ilgili testlerimizi çözüyoruz. Bunu ödev olarak sizlere bildiriyoruz. Ee, ilk ödeviniz açı yayınlarındaki eşitsizliklerin giriş kısmı ve eşitsizlik oluşturma, eşitsizlik yazma kısmı. Ayrıca da bu kısımla ilgili diğer kaynaklarımızdan da otuz soruluk bir ödeviniz vardır. Bu ödevinizin mutlaka takibini yapacağız. Ee, kendinize iyi bakın diyoruz. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyoruz. İyi günler diliyorum.